Evet, bu da Bosna'da tuttuğumuz Airbnb. Sanırım daha yeni Airbnb'ye vermişler. Çok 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 güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle, ay ay ay, dikkat et.
Orada işte boynu da var.
Evet, her şey şampuanlara kadar düşünmüşler. Bu ev daha çok hoşuma gitti. Şurada küçük bir balkon. Küçük değilmiş.
Bakayım.
Kocaman bir balkon var. Herkese merhabalar. Şu an Bosna Hersek'teyiz. Kravice şelaleleri var yanlış söylemiyorsam <laughs> eğer telaffuzumda. Şu an Bosna'ya geldik. Burada şelaleye de buradan tren gibi bir şey. Birazdan çekerim. O götürüyor. Onunla gideceğiz, bekliyoruz. Ondan sonra Mostar'ın çevresini gezeceğiz. Zaten şu an Mostar'dayız. Yarın da Saraybosna'ya gezeceğiz. 2 günlük de Bosna gezimiz olacak. İnşallah beğenirsiniz. Ben daha demin bir tren gibi bir şey kalkıyor gibi gördüm. Şu yoldan gidiyordu ama buraya doğru da inenler var. Şu an tam çözemedim şelale ne tarafa gidiyor. Neyse gidelim bakalım, gösteririm size de. Evet. Evet, burası Koski Mehmet Paşa Camii. Şöyle içerisine girebilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü ibadet saatlerinde açık. Böyle bir sürü turist var zaten. Türk Konsolosluğu gördük. Şöyle. Şimdi buradan Mostar Köprüsü'ne ineceğiz. Ve evet, Mostar'a geldik. Şöyle görüyorsunuz, biraz da kalabalık. Şöyle yanlarında kafeler var. Köprü burada zaten. Şurada teras katta da var. Böyle çok güzel, doğası çok güzel özellikle Bosna'nın. Atlayacak galiba biri. Aa, şans denk geldi vallahi. Evet, köprünün üstüne çıkıyoruz şimdi. Aa, şuradan da çok güzel görünüyor bak. Evet, görüyor musunuz bilmiyorum. Tam şurada biri var. Bakalım atlayacak mı? Ay.
Burada. Ya atlamıyor.
<laughs> Gerçekten atlamıyor.
Atladı vallahi. Evet, şöyle karşı tarafına geçtik. Camiler var ama yani bizim girdiğimiz bir tanesi kapalıydı. Bir tanesi ibadet saatlerinde açıktı. Yani bunu bilmiyorum. Bu da kapalı gibi görünüyor ama. Bak bakayım Hasan açık mı? Ah, açık bakalım. İçi de açık mı? Evet, galiba açık. Ama yine ibadet saati mi? Farklı bir şey mi? Bilmiyoruz. Şöyle bakalım. Cami kilitliymiş ama şöyle dışında kılanlar var şu tarafta. Şimdi çekmeyeyim. Böyle. Evet, şu an böyle aşağısına indik, göstereyim size. Orada birkaç fotoğraf çekildik ama orası şu an çok kalabalık. Çektiğim fotoğrafları koyarım. Buraya inmek de güzeldi. Bosna Mostar bu şekilde yani. Yarın da Saraybosna'ya geçeceğiz. Oradan da birkaç kesit paylaşırım. Şimdilik görüşmek üzere. Meşhur şeyi. Bunun adı neydi? Hasan? Cevapi. Cevapi. Buymuş meşhur şeyi. Yani köfte yani. Ekstra bir şey <laughs> yoktu bence. Normal Sultanahmet'te köfte yediyseniz onun gibi. Ama yine de güzel yani. Şimdi Blagaj Nehri ve tekkesine geldik. Şöyle ortam çok güzel. Şöyle gösteriyorum size de. Yavaş yavaş yürüyoruz. Arabayı yukarıda park ettik. Park yeri bulamayız diye. Böyle şimdi aşağı doğru ineceğiz. Şuradan indik. Biraz geldik.
Değerli abim sen neredesin?
Evet, şöyle bir yoldan devam ediyoruz. Çok güzel yollar geçtik. Oğlum da önden gidiyor. Şöyle koskocaman kayalar var.
Şimdi biraz içini geziyoruz. Böyle odaları var ama çekim yasak mı bilmiyorum. Burada da kafeler falan var. Şöyle aşağı doğru bir yol var. Böyle iniyoruz. Burada da zaten insanlar var. Türbe de karşıda.
Çıktık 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 çıktık
Döner kavşakta
çıktık.